Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomda spora geldim ama spor videosu çekmeyeceğim. Spor öncesi birkaç şey aldım gratisten, onlardan bahsedeceğim. Onların bir kısmını açacağım. Şöyle bir maskara aldım. Bunu çok övdüler. Yani güzelmiş. Çünkü ben maskaradan korkan bir insanım. Maskara sürünce bayağı gözüme falan iyice bulaştırıyorum. Gözüm yaşarıyor falan. İşte oradaki hanımefendi dedi ki bu maskaradan dolayı dedi. Bu daha iyiymiş.
Denedim, beğendim.
Böyle highlighterlar aldım. Farklı farklı renklerde highlighterlar. Böyle bir highlighter daha aldım. Şunu açmak istiyorum. Çünkü burada bir tane renk gözükmüyor. O renk de çok güzelmiş. Hmm, gözükmüyor. Beyaz bir renk var demişti ya. Ama öyle bir renk yok. Bu kadarmış. Yalan mı söyledi bu bana? Hepsi bu kadar. <laughs> Beyazımsı bir renk var demiş. Çok merak ediyorum pigmentini. İnşallah çok böyle beyaz parlak bir pigmenti vardır yani. Çünkü böyle beyaz bir tek satılan bir highlighter'a ihtiyacım vardı yani. Wow. Bakar mısın? Aa, hiç highlighter. Oh wow god. Bakar mısın aşkım? Parmağımla hepsini dağıttım çünkü şu an fırçam yok arkadaşlar. Nasıl sence, güzel oldu mu aşkım? Şimdi de maskara süreceğim ama bunu aynada sürmem gerekiyor. Sürüp geleceğim. Yine de öncesinde açarken çekeyim bakalım. Bundan sonra bir şey alırken çok inceleyeceğim. Mesela kremsi bir yapısı var arkadaşlar. Ben bunu toz gibi sanmıştım. Önceden de makyaj bazı alacağım diye highlighter gibi parlaklık etkisi veren bir baz almıştım yani. Akıllanmıyorum bir türlü.
Al kırdım kırdım.
Hmm, şöyle açtım. Şimdi bunu sürüp geleceğim. Şimdi arkadaşlar maskarayı da kirpiklerime çok hafif bir şekilde sürdüm. Bu şekilde gözüküyor. Çok hafif sürdüm zaten. Alt kirpiğime de sürdüm, böyle gözüküyor. <laughs> Her neyse, buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim dostum. Kendine iyi bak. Bay bay. Bu arada rujumu da tazeleyeyim. Makyaj öncesi bir güzel makyajlı makyajlı sporumu yapayım. Kadınlar katında çalışacağım bu arada. Erkekler için süslenmiyorum. <laughs> Belki erkekler katına, yani karma karışık olan kata da gidebilirim, bilmiyorum. Bye bye.